Hep üzülecek değiliz ya, biraz da mutluluk haberleri verelim. Millet biraz olsun, mutlu olsun. Aylardan Nisan. Hoş, Nisan da bitmek üzere ya. Bu ayın beşinde ve on dördünde iki müthiş kalecimiz doğmuş. Biri Trabzonsporlu Uğurcan Çakır, öteki Fenerbahçe kalecisi Altay Bayındır. İddia ediyorum. Bunlar en kısa zamanda Avrupa sahalarını titretecek. Bir kez daha iddia ediyorum. İddiaya girmek isteyen varsa açıktan giderim. O derece güveniyorum bu iki çocuğa. Ve de sizlerle zaman zaman bu koronalı günlerin ev hapsinde çok farklı şeylerden konuşmak ve sohbet etmek istiyorum. Eğer aklınızda düşündükleriniz varsa, sohbet edilmeye değer kayıtlarınız varsa bana söyleyin. Onlara da dem vuralım. Karşılıklı güzel dakikaları yaşayalım. Uğurcan'la Altay'ı anlatmadan önce bin dokuz yüzlü yılların sonlarına, milenyuma yaklaşırkenki yıllara bir gelelim. Hatırlayın, ilki Juventus'ten Gianluigi Buffon. Bugün kırk iki yaşında hala top oynuyor. bir doksan iki boyunda insan azmanı ama kaleyi kaplayan, herkesin gönül bıraktığı, kalesini korumasını istediği bir kaleci Gianluigi Buffon. on sekiz yıl Juventus'te futbol oynuyor. Sonra Paris Saint-Germain'e gidiyor. Tekrar Juventus'e dönüyor. Ne kariyer ama. Bırakamıyorlar, vazgeçemiyorlar. Adam kırk iki yaşında hala oynuyor. İkinci isim Real Madrid'den Iker Casillas. bir seksen ikilik dev adam bugün otuz sekiz yaşında. bin dokuz yüz doksan altıda, dikkat edin bu tarihe. bin dokuz yüz doksan altıda Real Madrid altyapısından genç yaşta kaleye geçiyor. iki bin on beşe kadar Real Madrid kalesini koruyor. Dile kolay. Sonra e, Porto'ya geçiyor. Porto'da sporculuk, kalecilik hayatına devam ediyor. Bu iki kaleci, Gianluigi Buffon ve Iker Casillas, kalecilik adına tarihe imzalarını atmış. İki Gelelim Uğurcan ve Altay'a. Bu iki kalecimiz de inanın anlattıklarım gibi olacak. İkisi de Nisan doğumlu. İşe bakın. Nisan yağmurunun bütün bereketi inşallah futbol oynadıkları sürece bu iki evladımızın üzerine olur.
Önce Uğurcan Çakır'la başlamak istiyorum. beş Nisan bin dokuz yüz doksan altı doğumlu. Bakın dedim, dikkat edin bu tarihe. bin dokuz yüz doksan altıda Iker Casillas kaleyi devralırken Real Madrid kalesini doğuyor Uğurcan. bir doksan bir boyunda. Dev gibi iri, panter gibi çevik. Uğurcan'ın altyapısı çok kuvvetli. Çok iyi. Boyu, posu, fiziği, aklı, duracağı yeri bilmesi muhteşem güzel. Gözü hep topta. Ayakları da yerde. Her iki ayağı da yere sağlam basıyor. Bir kalecide olması gereken bütün nitelikler Uğurcan'da var. Anadan doğma bir kaleci. Karşı karşıya kaldılar mı? Topa sahip olan altına ediyor. Ne yapacağını şaşırıyor. Çünkü Uğurcan'a karşı karşıya da gol atmak çok zor. Her baba yiğitin harcı değil. Niye? Çünkü açıldığı vakit topa elleriyle, kollarıyla, bacağıyla, bedeniyle, bedeniyle kalesinin bütün açılarını kapatıyor. Böyle bir kaleciye rastlamak son derece zor. Daha ilk günden Uğurcan'a yaptığım övgüleri hatırlayanlar varsa yanılmadığım ortaya çıkıyor. Demiştim bu kaleci iyi bir kaleci olacak. Oldu bile. Müthiş bir kaleci oldu. Dahası da var. Daha da olacak. Fırtına Trabzonspor'un kalecisi Uğurcan kısa süre sonra Avrupa'da fırtına kopartacak. Yazıyorum buraya. Bakın hatta şuraya yazayım. Takanın üstüne yazayım. Da görün bakın. Demedi demeyin benim için. Uğurcan'ın gidişiyle Trabzonlar hafiften bir hayıflanacak. Ama bir Türk gencinin Avrupa'daki takımların kalesini koruyor görmekten mutluluğu tavan yapacak. Helal olsun yiğidim aslanım Uğurcan'ım diyeceğiz. Bütün ülke olarak ve de beğenmediğim kaleci Loris Karius'u alıyor ise Liverpool, vallahi de billahi de tallahi de Trabzon'un kapısını çalacak, Trabzon'a kadar gelecek Uğurcan'ı almaya. O derece güveniyorum ben Türk evladına. Ondan sonra da göreceğiz bakalım. Karius mu, Türk evladı Uğurcan mı? Liverpool kalesini çok daha güzel korur. Trabzonspor bir futbolcu cenneti. Ne ekersen futbolcu çıkıyor oradan. Hep söylüyorum. Bakın Yusuf Yazıcı gitti. Arkasından yol Abdülkadir Ömür'e de gözüküyor. Sonra Uğurcan Çakır, diğerleri helal olsun Trabzon'a. İşte bunu da yürekten söylüyorum. Helal olsun. İkinci söyleyeceğim kaleci Fenerbahçe kalecisi Altay Bayındır. O da muhteşem bir kaleci. Hakikaten yani bunlar ısmarlama dünyaya gelmiş futbolcular. Allah nazardan saklasın. on dört Nisan bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu Altay Bayındır. bir doksan sekiz boyunda, yay gibi, çakı gibi bir kaleci.
Bursaspor'da doğmuş, Bursa kıymetini bilmemiş, Ankara Gücü'ne vermiş. Ankara Gücü'nü geçen sene ligden, Süper Lig'den düşmekten kurtaran kaleci Altay Bayındır'dır. Altay elleriyle Ankara Gücü'nü ikinci lige, birinci lige düşmekten kurtardı, aldı. Tuttu Süper Lig'de ama bu sefer de Fenerbahçe kaptı Ankara Gücü'nün elinden Altay'ı. Geçen sene bir buçuk milyon euroya aldı Fenerbahçe, biliyor musunuz Altay'ı? Bu sene Transfermarkt'ta değeri altı yedi milyon euro. Daha dursun bir sene daha inanın on beş yirmi milyon eurolara çıkacak Altay. Ben çok ümit varım Altay'dan. Helal olsun. Var mı böyle bir kaleci? Var mı böyle transferde bir isabet? Helal olsun Fenerbahçe'ye ama onca transferin içinde iki senedir yamuk transferlerin içinde bir tane var ki Altay Bayındır. Yine de hayrına bir iş yapmış oluyor Fenerbahçe e, transfer heyeti. Ne yazık ki Altay'ın önünde bir Fenerbahçe defansı var ki aman ya Rabbim, Allah'lık. Eğer Altay Bayındır iyi bir Fenerbahçe'nin, iyi bir Fenerbahçe savunmasının arkasındaki kaleci olsa idi, inanın Fenerbahçe beş yıl şampiyon olurdu Türkiye'de ve de Avrupa'da da borusunu öttürürdü. Bu her iki takım kalecimiz Uğurcan Çakır'a da Altay Bayındır'a da uzun yıllar pürüzsüz, sağlıklı, hiç sakatlığa duçar olmadan iyi yıllar diliyorum ve de inanıyorum ki bu Nisan'dan başlayarak nice Nisanlar Avrupa'da isimlerini yankılandıracaklar ve bizler de Trabzonlular da, Bursalılar da, Ankara Güçlüler de, Fenerbahçeliler de, bütün Türkiye'de bu iki isimle gurur duyacağız.